Türkler, Mars gezegenine Merih adını vermişlerdir. Ancak bu gezegenin adlandırılmasına dair farklı yaklaşımlar da mevcuttur. Özellikle, Mars'ın kırmızımsı rengi nedeniyle ona Bakır Sokum denmiştir. Bu isim, gezegenin parlak ve kırmızımsı tonlarına yapılan bir göndermedir. Ancak, Kutadgu Bilig'de Mars'a verilen asıl isim Kürüd'tür. Kürüd kelimesi, Türkçede parlaklık ve hareketliliği ifade etmek için kullanılır ve Mars'ın parlak ışığını simgeler. Bu isim, gezegenin parlak ve kırmızımsı tonlarına yapılan bir göndermedir. Ancak, Kutadgu Bilig'de Mars'a verilen asıl isim Kürüd'tür. Kürüd kelimesi, Türkçede parlaklık ve hareketliliği ifade etmek için kullanılır ve Mars'ın parlak ışığını simgeler. Kutadgu Bilig'de, Mars'ın gücü ve etkisi de vurgulanır. Üçüncü Kürüd gelir. Korkunç gururlu yürür. Bu yıldız kime baksa, yeşermeyenler bile kurur. Türkler, Mars'ı sadece bir gezegen olarak görmekle kalmamış, aynı zamanda onu savaşla ilişkilendirmişlerdir. Mars, antik çağlardan itibaren savaş tanrısı olarak kabul edilmiştir ve Türkler, bu gezegenin hareketlerini savaş zamanlarının habercisi olarak değerlendirmişlerdir. Mars'ın kızıl rengi ve parlaklığı, savaşın ve çatışmanın simgesi olmuştur. Bu inanç, Türk mitolojisinde de yer bulmuş, savaşın ruhu ve tanrısı olarak Mars'ın etkisi, toplumsal gücün ve savaşın sembolü olarak kabul edilmiştir. Onun parlaklığı ve hareketliliği, Türklerin savaş anlayışını ve doğa üzerindeki etkisini simgelemiştir. Kürüd adı, Mars'ın güçlü etkisini ve Türklerin savaşla ilişkilendirdiği bu gezegenin önemini vurgulayan derin bir anlam taşır.